Selam millet, takipçi videolarının yeni bölümüyle tekrardan beraberiz. Yine birbirinden güzel 4 tane maç. Bugünkü maçlar medium tank ağırlıklı. Özlemişsinizdir. Bayağıdır böyle ağır tanklar, TD'ler falan gidiyordu. Bugün de mediumlar bayağı bir var. İlk maçımızda M60 tankıyla Araz arkadaşımız oynuyor. Sol tarafa doğru gidiyor gördüğünüz gibi. En sola değil, daha çok yine M60'da M48'de çokça kullanılan orta noktaya doğru gidip maçın başındaki muhtemelen hayali orada hull down yapıp rakibin ağır tanklarına, mediumlarına, TD'lerine vurmak ümidiyle çok güzel bir noktaya geldi. Ama <laughs> umduğunu bulamayan bir Araz var burada. Arazcığım üzgünüm, kimse buradan gelmiyormuş. <laughs> Şimdi bekliyor. Ne olur ne olmaz diye. Yani direkt atlamayın, burada kimse yok diyor. Bazen daha sonradan gelebiliyorlar ama şu dakikaya kadar kimse çıkmadı piyasaya. Orta noktaya bakıyor genelde, oradan da çıkarlar falan diye. Kimse yok. Yani bu takım tamamı ağır tank tarafından gitmiş. Ve bu sol taraftan giden takım için birazcık sıkıntı. Yani çok fazla şey var, ev var orada. Yani net bir şekilde atış yapma şansınız olmuyor. Özellikle en arkadan gittilerse daha da büyük sıkıntı. Hiç gözükmüyor abi. Burada mecbur Araz ilerlemek durumunda. Şimdi genelde buradan sol taraftan gidip base'te yatan TD varsa TD spotları muhtemelen Araz o sebepten bu tarafa doğru bir yaklaştı. Ama evet, bir tane tank spotladı. Kim spotladı bilmiyorum ama buna aradan T30'u gördü. İlk atış T30'a. Solda herhangi bir tank yokmuş. En azından sol tarafta uğraşmayacak. Bir yandan da sol tarafa bakmak durumunda kalmayacak. İkinci atışını da yaptı. Burada 351'i vurdu. 1-0 durumunda takım arkadaşlarından 2 ya da 3 oyuncu da ağır tank tarafından gittiği için maalesef onlar çok fazla yaşayamayacaklar. Gördüğünüz gibi anında 2-0 oldu. Hatta birazdan 3-0 bile olabilir. T30'a vuran bir atış yaptı. T30'da galiba oradan bir atış yediği için, hatta 2 atış yediği için buraya döndü. Derken Su-122 54 dönmüş. Merhaba diye Su-122 54. Bu da sadece taret gösterdiği için o mesafeden delmesi çok zor. MVO'ya vuran bir atış geliyor. Seviye 9. Evet, solda bir adam varmış ya. Acaba spotlanmadı mı? Araz mı spotlayamadı anlayamadım ve orada bir adam varmış. Çok da ilginç bir yere girmiş. VT avcımız merhaba. Bir atış yiyince bakalım kaçacak mı? Genelde böyle bir atış yiyince direkt kaçarlar. Ama VT Av'tan öyle bir hamle. Direkt kaçmadı, böyle ağır ağır kaçtı. VT Av ağır abi. Yani ben kaçmam ama ben vururum son damage'imi, ondan sonra giderim garajıma diyor. <laughs> 4-2 durumunda yalnız maç. Araz bir yandan da kıçını kontrol ediyor lan diyor. Arkadan yemeyelim heş mermileri falan. H mermileri. İkinci atış yaptı. VT Off bayağı bir kötü. Olayla pek bir alakası yok. Bir atış daha alabilir. Bakalım bu bir tane daha vurdu. Şansına düşük çekti ama son mermide VT Off da boşa attığı için herhangi bir damage yemeden burada VT Off'u garajına gönderdi ve maçı 4-3 durumuna getirdi abi. Şimdi rakipteki avantaj devam ediyor. En azından sayıcı avantaj devam ediyor. T30 sanki gözüküyor. Aradan belki MV yok geliyor diye bir tane attı ama MV yok da ne ara döndüğünde vurdun lan, helal olsun. Bir anda böyle taret döndürüp vuranlar var ya, ben çıldırıyorum abi o tarz adamlara.
Yani bakıyorsun iyi oyuncu değil. Lan diyorum ben yapamıyorum bu kadar böyle anında dönüp vurmayı. Bunlar nasıl yaptı diye her zaman kendime sormuşumdur abi. Tamam iyi oyuncu olsa eyvallah refleksiyle yapmış derim ama adam bakıyorum maçtan abi 41 mi net? Adam böyle taretini döndürdüğü gibi beni vuruyor. Taret döndürmeden vuruyor. <laughs> Wanted filmindeki gibi falso atarlar ya. Her neyse devam edelim maça. Maç 5-3 durumuna kadar geldi. Buradan T30'a ilk atış girdi. İkinci atış girmedi. İkinci derken şimdiki iki. Aslında daha önce de atmıştı. Evet, Su-122 54 de buradaymış. Bir atış daha yaptı. Su-122 54'ün de 111 can puanı kadar indirdi. T30 geliyor ama buradan T30 görebilir M60'ı. Bir tane vurdu ve maalesef ki bir tane yedi buradan. Tahmin etmiştim. Arka taraftan gelen bir E100 var. Aslında T30'u burada bitiremez. Geri kaçmıştı değil mi? Doğru. Aynen bitirirse miydi diye bir düşündüm ama daha sonradan geri kaçtığını fark ettim. Buradaki en büyük avantajı Kranvagen'in can puanının gerçekten yüksek olması. Bunu kullanması gerekiyor Aras. Kullanacak da zaten. Ve rakipte iki oyuncunun can puanı oldukça az. Hatta 3 oyuncunun can puanı çok az. Buradan E100'e bir tane vurdu. 331'i aslında Su-122 54 gözüküyor muydu emin olamadım ama sanki orada gözüküyor gibi hissettim. Buradan ikinci atışta da skill sayesinde 438'i yapıştırdı. Kranwagen hala ölmedi ama can puanını bayağı bir kaybetti. Derken bir tank çekmesi çok iyi oldu abi. Şimdi bakalım Aras T30'u çekebilecek mi? Kafasının ucuna bir mermiyi bırakıyor ve durumu 5-5'e kadar getirdi. Şimdi MVO'nun çok az can puanı var. E100 bayağı bir sağlam. Bakalım burada Kranwagen veya MVO birbirlerini alabilecekler mi? Aras beklemedi çünkü E100'ün tam olarak nerede olduğunu bilmiyor. Aynen buradaymış. Belki de bakıp bakmadığını bilmiyordu ama bir atış demeç yemeden yaptı. İkinci atış da geliyor mu? İkincisi de geldi. 344'ü burada vurmayı başardı. Üçüncü geliyor mu yoksa? Üçüncü gelmedi. M60 ve M48 bildiğiniz gibi arkadaşlar DPM buff'ı aldı. Eskiden 6.4 saniyede dolduruyorlardı. Artık 6 saniyede dolduruyorlar. Hızlı mermiyle beraber yani sarf malzemeyle beraber 5 saniyeye kadar iniyor. Burada MVO'yu almaya geldi ve MVO'yu çekmeyi başardı. 6-5 durumuna kadar geldi maç. Kranwagen ben çoktan ölür zannettim. Kranwagen ölmedi abi. Güzel kaçtı. Bir atış paletini aldı. E100 dönüyor galiba. Bu sefer delmeyi başardı E100. Son mermi geliyor mu? Yok, son değil. Sondan bir önceki 347'yi vurdu. Son mermi de Kranwagen'e mi kalacak? Ben olsam bırakırdım Kranwagen'e. Adam 7K vurmuş yani. Bırak alsın yani M60. Neyse. Ellerine sağlık diyorum Aras. Çok güzel bir M60 maçıydı. Bakalım maç sonu sonuçlarına neler yapmışsın. 7612 hasar, 1711'de saf deneyimle. İkinci maça geçiyoruz. İkinci maçta Özgür arkadaşımız ELM'le oynuyor. Güzel bir maçtı. Bakalım neler yapacak. Özel kamuflajını da almış. Gold'lara saçmış ELM. Ben de bu kamuflajı kullanıyorum bu arada ELM'de. Bunu mu kullanıyordum ya? Bunu kullanıyordum galiba. Hatırlayamadım şu anda. Ben de kolamdan büyüdüm. Alayım maçın action sahneleri başlamadan. Şimdi soldan Skoda diyorum. <laughs> Skoda gidiyor. Bu ara çok saçma kelimeler türetmeye başladım kendi kendime.
Burada Özgür benim tarzım oynuyor. Yani ben de genelde bu noktaya gelip bazen şu sağ taraftan ağır tankları spotluyorum. Bazen de direkt şu an Özgür'ün geldiği yere gelip oradan TD'lere veya metlere atış yapmayı tercih ediyorum. Özellikle taretten sektirebilen bir tanksanız, yani kafa gösterebilen bir tanksanız bu noktayı kullanmanızda fayda var. Evet, orada bir tane Badger spotlandı. Derken arkaya kendisini atmaya başardı. O evin arkasında illa bir adam oluyor abi. TD'sinden Medine bir tane adam giriyor oraya. Buradan ama Badger inatla gelmeyi tercih etti. Derken sol tarafta bir FV 4202 var. Şu an gördüğümüz kadarıyla Badger ve FV haricinde başka bir tank spotlanmadı ama arkadan gelebilirler. Yani bu haritada bazen geç geldikleri durumlar da oluyor. Eğer ki iki kişilerse 3 kişinin avantajını kullanıp burada zaten Özgür hiç vakit kaybetmedi. Ben bir tık daha beklerdim ne olur ne olmaz diye ama Özgür vakit kaybetmeden burada FV'ye basmayı tercih etti. Bakalım başarılı olabilecek mi? Bu video girmişse tabii ki başarılı olmuştur abi. <laughs> Evet, burada FV'ye geliyor. Bir yandan da saldırı komutu veriyor ki birebir kalmayayım diye. Çünkü bu tarz durumlarda takımla beraber bastığınız zamanlarda çok kısa bir şekilde indirirsiniz ve neyse ki Behçet de geldi. Burada FV kaçıyor. Burada Behçet şey yaptı aslında, engelledi ama yukarıdan da FV Badger geldiği için abi burada kendisini de güvenceye almak istedi. Derken FV kaçtı diyecektim. Bir TD'den çok sağlam yedi abi. Gördünüz mü bilmiyorum ama bir TD'den gerçekten sağlam yedi. Evet, Badger'ı da aldıktan sonra burası temizlenecek. Behçet arkasına geçti. Geç abi Yiğit, hiç şey yapma. Bir mermi attım atamadım mı? Ya bu şeyin maçında, Özgür'ün maçında bazı şeyler benim dikkatimi çekti böyle. Yani sanki mermiye basmayla merminin gitmesi arasında böyle daha erken gidiyor gibi hissettim. Ya da ben kayıt alırken mi bana böyle oldu? Yani ilginç, bayağıdır böyle bir maç izlememiştim yani bu tarz bir şey. Yani sanki basmadan önce mermi gidiyor gibi bir durum. Yanlış anlaşılmasın bu arada arkadaşlar. Yani şeyle ilgili bir şey değil. Bakın mesela atıyor böyle, ben mermiyi geç görüyorum. Yani muhtemelen benim kayıt almamla alakalı bir sıkıntı vardı. Bir de mermi geçişleri inanılmaz hızlı. Muhtemelen Özgür şeyden, bilgisayardan oynuyor. Gerçi artık videoların çoğunluğu bilgisayardan geliyor arkadaşlar. Eskisi gibi mobil veya bilgisayar ayrımı yapmıyorum. Herkes atabilir. O bakımdan sıkıntınız olmasın. Kimseye mobil ya da bilgisayar da demiyorum. Bu yüzden eleştirmiyorum da bu oyun iki platformda da var. Bunu Wargaming bizlere sunmuş. Herkes istediği taraftan oynayabilir. <laughs> Evet, şimdi burada şansına herkes önündeydi. Yani E75'te gözüküyordu. Mavşen de ortaya geldi. Genelde buraya gelin çok fazla bir atış şansınız olmaz. Takım diğer taraftan gitmiş olur ama burada rakip o taraftan gitmemiş. Evet, buradan bir atış daha yaptı. 272 vurdu derken Mavşen garaja gitti. Maç 3-2 durumunda 3676 hasarda. Sol tarafta base'te pusan bir Yaka 100 varmış. Merhaba Yaka 100. Merhaba. Buradan bir atış yaptı. 254. Abi ne ara heat'e geçiyorsun APC'den ben göremiyorum yani. Yani ya gerçekten çok hızlı mermi değiştiriyorsun ya ben kayıt alırken bu maçta bir sıkıntı oldu. Yani bu kadar ben mesela yani buradan şey olduğunu anladım. Bilgisayar oyuncusu eğer benim kaydımda bir sorun yoksa ben hayatta bu kadar hızlı mermi değişemem abi. İmkanı yok bu kadar hızlı mermi değişemem. <laughs> Bir tane daha vurdu buradan 298'e. 4238 hasara kadar geldi. Yaka 100 burayla ilgilenmiyor. Kafasını sallarken, taret sallarken bir tane daha geçirdi.
Yak E100 gidiyor. 171 can puanı var. Burada Yak E100'e vurmaktan vazgeçti. Niye vazgeçti? Muhtemelen zaten bu maçı alırız. Ben canı daha yüksek olana gideyim muhabbetinde. Ben de öyle yapıyorum arkadaşlar. Evet, buradan bir atış daha vurdu. 320'ye 5228 hasara kadar geldi. E75 var. Grill var. Bir de Yak E100'leri var. Burada bu açıdan delinmez diyecektim. Deldi, helal olsun. Hit de deldi muhtemelen. Evet, E75 geliyor. Çok güzel bir açı verdiği için sektirmeyi başardı. Bir tane daha vurdu. Arkadan gelen bir Yak E100 var. Yak E100 öldü. Burada da E75'i dolduramadan garajına gönderdi. Evet, maç 5-3 durumunda. 6104 hasarda. Geriye bir adet çok az can puanı olan Grill vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir de yüksek bir can puanı olan E100 mü vardı? Aynen, E100 orada. Burada tam E100'e gidiyor. E100'e giderken Grill'i gördü arkada. Grill merhaba dedi. Ben bir garaja gitmeden bir mermi vurabilir miyim kanki dedi. ELM'cim yani Özgürcüm maalesef kanki bugünlük dükkanı kapattık dedi. Ve son tanka doğru E100'e gidiyor. Burada bana bırakın diyor demeyeceğim ama genelde dinlemiyorlar Özgür. Yani hiç bence klavyeni yorma ya da şeyini, tabletini nereden oynadığını bilmiyorum. Sadece öngörü yaptım orada. Dinlemezler abi. Umurlarında olmaz yani. O kill'i ben alayım. O damage'i ben yapayım. Bu adamlar dümdüz doğduğu gibi giderler. Adam gördüğü gibi ateşe basarlar yani. Bırakmazlar sana. Evet, 7361 hasar. Son mermi de geldi burada. 7724 hasar. Yoksa bir mermi daha gelecek mi? Bence IS'ini bırakmaz ya da göremiyordur bilmiyorum ama derken son mermiyi de vurmayı başardı. 7783 hasarla çok güzel bir ELM maçı izledik abi. Ellerine sağlık diyorum. Çok doğru yerlere gittin. 1870'te saf deneyim gelmiş. Evet, şimdi 3. maça geçelim. 3. maçımız T22 Medium'la İbrahim arkadaşımız oynuyor. İlginç bir maç oldu. Birkaç küçük hata yapmasa bu maç efsane ötesi bir maç olabilirdi ama hatalarını birazdan söyleyeceğim İbrahim. Evet, şimdi maçın başında bakalım ne tarafa doğru gidecek. Ben genelde burada altındaki T22, T62A gibi taret gösterebilen tanklarsa orta noktayı, B noktasını tercih ediyorum. Burada gördüğüm kadarıyla İbrahim en sağ taraftan gitmeyi tercih etti. Tamamen kişisel tercihtir abi bu. Sağa gidene de, ortaya gidene de, balkona çıkana da, hatta en sola gidene bile bir şey demem. Bu haritada her nokta kullanılabilen bir nokta abi. Yani bu harita şuradan gidin yoksa maçı kaybedeceğiniz bir harita değil. Her nokta burada tamamen takıma bağlı yani. Kimseye bu haritada niye şuradan gittin demem. Ben de çünkü her tarafı kullanıyorum. Evet, T62K, rakibin T62K'sı ortaya gitmiş. Base'te yatan şimdilik kimse yok gibi derken 121 spotlandı. Acaba base'teki TD'lerden mi spotlandı yoksa T62K'dan mı spotlandı? Bunu maalesef ki İbrahim de bilemiyor. Biz de bilemiyoruz şu anda. Bakalım. Bir atış yaptı. Bu atışı muhtemelen spot deyip yemediğini görmek için yaptı. Yani ben olsam öyle yapardım. Spot yemediğine göre orada herhangi bir TD olduğunu ben düşünmüyorum abicim. Ve rakibin de en az 3-4 tane oyuncusu gördüğümüz kadarıyla ağır tank tarafından gitmiş. Evet, Obje 268 falan da base'te pusuyor. Burada kimse yok. İlginç. Çok nadirdir bu çalının arkasında oyuncu göremediğimiz maçlar abi. Gerçekten çok nadirdir. Evet. Burada ölmeyin diyor. Biz yetişelim diyor. Geldik abi. <laughs> Heavy'ler dayanın diyor. Evet, 268 yakaladılar buradan. İlk mermi 286'yı vurdu. Aslında ben palete gidecek zannettim. Girmiş.
Evet, arka tarafta bir tane Jagdtiger var. Burada objenin atmasını bekledi. Attı galiba yanlış görmediysem. Evet, paletini alıyor tekrardan hareket edemesin diye. Burada 268'i bir an önce almaları lazım derken 268'i aldılar. Bir tane artan kaybettiler. İkincisini de kaybetmek üzereler gördüğüm kadarıyla. Şimdi şu Jagdtiger'ı hızlı bir şekilde alıp daha sonra araya almaları lazım. Bakalım alabilecekler mi? Bir tane geçerken vurdu 278'e. Jagdtiger oradan daha kaçamaz. Hemen side scope pozisyonuna geçiyor. Ön altına güzel nişan aldı ama maalesef ki girmedi. Evet, bakalım ikinci mermi geliyor mu abi? Haydi burada daha da güzel nişan aldı ve bu sefer sokmayı başardı. Maç 2-1 durumunda, Jagdtiger alırlarsa 2-2 durumuna kadar gelecek. Burada Jagdtiger'a son mermiyi de 215 P attı. 2-2 oldu diyecekken maç 3-2 oldu bir anda. Rakip de hiç vakit kaybetmiyor. T62 buradan bir atış yaptı. İkinci atış geliyor mu T62'ye? E100 de varmış abi orada. Niye takıldı bu ekran böyle? Allah Allah. Bir hafif takılma oldu şeyde, kayıtta, ben de anlamadım. Evet, E100 oradan bu tarafa mı bakıyorum, başka yere mi bakıyor göremedim. Buradan E100'ü bayağı siyah gözüküyor yalnız. Bir saniye, kaç saniyede dolduruyorsun? Dur, şu an hızlı doldurma var ama 4.8 hızlı doldurmaysa deliş artırıcı kullanıyor. Niye şaşırdım biliyor musunuz? Yani E100'ü bu açıdan o kadar siyah göremezdi Heat'te de olsa. Yani gözükmüyor abi gerçekten. Hiç fark etmemişim maçın başında ben. Hiç bakmadım süreye. Deliş artırıcı kullandığını şu an anladım abi. Böyle de avantajları var işte deliş artırıcı kullanmanın. Yani E100'ü normalde taretin yanından T22 medium'da Heat'te bile çok zor deliyorsunuz arkadaşlar. Özellikle aşağıdan bakıyorsanız. Ama deliş artırıcı kullandığım zaman böyle simsiyah gözüküyor. Az önce gördüğümüz gibi. Evet, maç 4-2 durumunda 1940 hasarda ama takımının çok fazla bir şansı yok. Aradan bir tane Standart B'yi vurdu. T62A buradan geliyor. Bakalım delebilecek mi? Delemedi. Bu T62A kötü bir oyuncu. Buradan bir atışı Conqueror'a vurdu. Aslında T62A yeltenmişti ama kaçtığı için vurdu. Conqueror geliyor. Bu kilci tayfadan abi çok belli. Bir atış daha yaptı Conqueror'a. Derken bir tane daha sektirdi. 2981 hasarda. Bir mermi daha geliyor mu? Bir tane daha geldi ama hala Conqueror almak için iki mermiye ihtiyacı var abi. Skill ile full değil. T62A arkasında. Neyse ki orada biri dikkatlerini bozdu orada. Bu çok şanssız bir şekilde sekti yalnız. Ben bu atışın sekmesini beklemiyordum. Conqueror bu arada arkadan geliyor. Burada paletini alabilirse çok güzel, alamadın ama olsun, yapacak bir şey yok. Hata bu abi. Buraya girmeyecektim. Yani orada sadece T62'ye gözüküyorken burada Conqueror almak adına gittin 622 yedin. Bu can puanına çok ihtiyacım vardı abi gerçekten. Ya tabii maçın devamını da böyle devam edeceksen, yani T62 sektirmeye devam ediyor. Burada mesela T22'nin kıçından bile sektirme potansiyelini gördünüz. Ve burada şey de Özgür de güzel, Özgür demişim. İbrahim de güzel durdu. Yani çapraz durdu. Dümdüz dursa kıçından sektirir ama çapraz durunca dümdüz durunca sektirmez ama çapraz durunca sektirebiliyor abi. Neyse E100 geliyor. Bir atış yaptı buradan APCR ile deldi normalde. Çok zor abi. <laughs> O pozisyondan. Aradan bir tane daha vurdu. T62 anlamında ölüsünü gerçekten çok güzel kullanıyor. E100'den herhangi bir mermi yemedi. İnşallah yemez de. Evet, boşa attırdı burada. Bir mermi daha vurdu. 1115'e kadar geldi. 6099 hasarda.
Son mermi geliyor mu? Son mermi de geldi burada. E100'e ve maçı 6-5 durumuna kadar getirdi. Yalnız üstünlük çok ilerlemiş. Bayağı ilerlemiş. Bakın burada yine çok güzel pozisyon aldı Standart B'ye karşı. Görse de delemeyecek Standart B. Bakalım geliyor mu mermi? Gelmedi. Standart B kendini bıraktı şu anda. Yalnız Standart'ın arkasında takım arkadaşı olabilir. Bu birazcık riskli bir çıkış olacak ama çıkması lazım abi. Maç gidecek yoksa. Yoksa maç gidecek. Standartta küçük top var. 9 can puanı kaldı. Son mermi geliyor mu? Geldi. Evet, şimdi zamana karşı yarışıyor abi. Zamana karşı yarışıyor. Burada yanına geçmesi lazım. Dokunduğu anda ölür yalnız. Dokunmaması lazım. 9 can puanı var. Ama yanına da girmesi lazım ki başka türlü sektiremez. İlk mermiyi burada vurdu. Daha doğrusu ikinci mermiyi 333 ama üstünlük çok ilerlemiş be. Kurtarmadı. Bu maçı alırdı abi. Yani aslında hata dedim de hata da değil yani. Sonuçta o mermiyi yemesine rağmen buraya kadar geldi. Burada zamandan dolayı kaybetti. 7507 hasar yaptı ama süreden gitti abi maç, öyle söyleyeyim ben size. Çok güzel bir maçtı. Ellerine sağlık İbrahim. Ve son maçımızda Cem arkadaşımız FV 4005 ile oynuyor. Bize çok güzel bir 4005 rezitali izletecek abi. Hep beraber izleyelim. Evet, artık gördüğünüz gibi 18.7 saniyede dolduran bir 4005 ile karşı karşıyayız. 1 saniyelik bir reload buff'ı aldı. Zaten seviyordum. Artık çok çok daha sevdiğim bir tank haline geldi. Hatta bir sürü içerik çektim ben size 4005 ile ilgili bildiğiniz gibi. Hatta ve hatta <laughs> bayağı bir hatta dedim. Kendi hesabımda şu an kasmayı düşündüğüm tek tank 4005 yani. Diğer tankları kastım. Şu anki aklımdaki tank da 4005 abi. Evet. Benim geldiğim bir noktaya geliyor. Takım burada soldan gitmiyorsa bu noktaya gelip bu çalı noktasında güzel iş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım rakip taraftan gelen giden olacak mı? Bakıyor, şimdilik kimse yok abi. C'yi yere geçirmişler aşağı tarafta. Arka tarafta bir yaka yüz var. Terliği de heavy geliyor. İlk atışı yaptı. İkinci Oo, bak bak bak. Ammo'ya o demedim bu arada. İkinci atışta palet aldı. Palet alan kişi bir anda ammo mu aldı? Ne oldu orada anlamadım ama ikinci mermide direkt Terli Devi'yi garaja gönderdi abi. <laughs> Çok güzel bir başlangıç oldu gerçekten. Terli Devi'yi de biraz üzüldüm. Orada o paleti yememiş olsaydı şu anda yaşıyor olacaktı. Şimdi ilerliyor burada, kendini sağ tarafa atacak. Gittiği nokta 4005 için çok riskli bir nokta. İş yaparsınız ama çok büyük de can puanı kaybedebilirsiniz. Ben genelde bu noktayı taret gösterebilen tanklarla geliyorum buraya. Mesela şu an çıktığı nokta çok riskli. Ben 4500'e bu kadar çıkmazdım ama rakip de neyse ki yaka yüzleri falan diğer tarafa dönmüş abi. İlk mermi geldi 493. İkinci mermi burada E75'e vurdu mecbur. Üçüncü mermi de E75'e geliyor galiba. Üçüncü mermiyi de vurdu ve herhangi bir damage yemeden kendini geri atmaya başardı. Riskli bir şey ama tuttu diyebiliriz abi şu anda. Herhangi bir damage yemedi çünkü. 3722 hasarda maç 1-0 durumunda, hala ortada maç. Bakalım neler olacak. Aşağı tarafta da bir galiba FOH 155 vardı. İyi ki riskli dedim o noktaya. Yani BT Off da çıktı ve o da şu anda full can takılıyor abi orada. <laughs> Beni dinlemeyin abi sen. <laughs> Beni dinlemeyin abi siz. <laughs> Bakar mısın? Kimse görmüyor, bakmıyor buraya. Normalde ben bir kere buraya yani maçın sonlarına doğru böyle 1'e 4 kaldığımda bir çıkmıştım. Taret gösterebileceğim bir tankla. Yani her yerden mermi yemiştim abi.
<laughs> Şimdi Foch 155 galiba gitmiş. En son buralarda ama şu an gördüğümüz kadarıyla burayı bırakmış. Maç 2-1 durumunda ve Cem buradan ilerliyor. Evet, Foch aşağıdaymış. İlk mermiyi vurdu 527. Deliş arttırıcı demişim. İkinci mermiyi vurdu. Burada şeyi kullanmadı bu arada. Mermi geçişini arttıran donanımı kullanmadı. Muhtemelen bir sonraki tanka bekletti abi. <laughs> 5322 hasarda maç 2-2 durumunda, can puanı da nispeten var. Burada orayı zorlarsa birazcık sıkıntı olabilir çünkü iki tank birden var. Arka taraf hatta bir tank daha olabilir. Ama burada Cem burayı zorlamaya karar verdi. Evet, ilk tank Emil, bir de şarjörlü bir tank. Burada şeyi kullandı abi, saf malzemeyi. İkinci mermiyi vurdu. Bakın son mermide çok doğru bir tercih yaparak burada Foch'a attı abi. Foch da beklemiyordu muhtemelen bu mermiyi. Yalnız bir tane daha yiyecek galiba Emil'den. Yok, doldurur. Ben bir mermisi daha var diye saymıştım ama yokmuş galiba. 6531 hasarı geldi. Şimdi 3 mermide Emil'i çekme ihtimali çok yüksek. Bakalım alabilecek mi? Emil geri geri geliyor. Bakalım Emil kaç? Az vur, az vur. Oo, bak bakın burada beklemediğimiz nokta VZ120'nin gelmesiydi. Cem de beklemiyordu muhtemelen burada. İkinci mermiyi de vurdu. Son mermide VZ'yi garaja gönderebilecek mi? Burada göndermeyi başardı ve 7768 hasara geldi. Yalnız bir mermi de ölür. Burada çok şanslı bir şekilde, ama tabii ki burada sarf malzemesini kullanmasında çok büyük avantajı var. Yani motor güç arttırıcısını kullandı. Oradan kaçmayı başardı abi. Helal olsun diyorum. 7768 hasar. Yak E100 var orada. Buraya bakmayan bir Yak E100 geliyor mu mermiye? İlk mermiyi vurdu 454. İkinci mermiyi vuracak mı? Yak E100 neyse ki işini zorlaştırmadı. Kanki tamam sen vur yani. Ben az daha geri geleyim dedi. İkinci mermiyi de vurdu. Bakalım son tank orada, bir tank daha var. Buraya bakmazsa ve doldurabilirse bir ya da iki mermi daha gelebilir FV 4202'ye. 8394 hasarda abi şu anda. Haydi geliyor mu son mermiler? Vurmayın abi. Vurmayın da rekor bir damage gelsin. Vurmayın. Burada neyse ki FV de bakmıyor. İlk mermiyi vurdu 476. İkinci mermiyi de vuramadı maalesef ki. Olsun. 8872 hasar arkadaşlar. Helal olsun diyorum Cem. Ellerine sağlık. Bugünkü takipçilerinin sonuna geldik arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.